Mutfak Masalı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için görmeye çok alışık olmadığımız bir kurabiye yapacağım. Kakaolu ve muzlu kurabiye. Malzemelerimiz 1 paket margarin, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, yaklaşık 3-3,5 bardak kadar un kullanacağız. İçine de 2 tane muz koydum. Öncelikle yoğurdumuzu ve pudra şekerini karıştırıyoruz şeker eriyinceye kadar. Daha sonra margarinini koyuyorum ve kakaosunu ekliyoruz. Margarin eridikten sonra vanilyayı, kabartma tozunu koyuyorum ve nişastayı ekliyoruz. En son unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Dediğim gibi ben yaklaşık 3 bardak kullandım. Ama bu 2,5 bardak da olabilir, 3,5 bardak da olabilir. Sizin ununuzun kıvamına göre değişecek bir şey bu. Hamurumuz çok sert veya çok yumuşak bir hamur olmuyor. Normal kıvamlı bir hamur. Evet, kendisini iyice toparladı. Hamuru yoğurduktan sonra kenara alıyoruz ve soyduğumuz muzları dilimliyorum. Çok ince değil, normalde çok kalın da olmayacak şekilde dilimledim. Ve hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlak haline getiriyoruz. Daha sonra poğaça yapar gibi hamurları yuvarlak bir şekilde açıp içerisine muzu koyup kapatıyoruz.
Hazırladığımız kurabiyeleri yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine koyuyoruz ve 170 derecede pişiriyoruz. Servis tabağına aldığımız kurabiyelerimizi soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri döküp servis ediyoruz. Dışı kıtır, içi yumuşacık ve böyle lezzetli harika bir kurabiye oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.